Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Sizlere bugün en çok sevdiğiniz leziz mi leziz tereyağlı, nefis tereyağlı pirinç pilavımı ve üzerine tavuk butlarını haşlayıp akşama güzelce üzerine tiftik koyacağım. Siz de bugün ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorsanız hemen bu lezzetli tavuk pilavı yapabilirsiniz. Bir de akşama pilavı koyduktan sonra tavuğu da güzel üstüne ekleyip karabiber baharatıyla o nefis kokusuyla bütünleştirebilirsiniz. Yanına cacık yapınca tadından yenmez. Herkese şifayla afiyetle olsun. Evde Yemek kanalına gelerek sevgili takipçilerim bu gönülden tariflerimi inceleyip siz de bana abone olarak destek verebilirsiniz. Haydi hanımlar, biz birbirimize destek vererek büyüyeceğiz. Destek ver, desteğim senin olsun sevgili takipçim. Sizleri gönülden mutfağıma davet ediyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evde Yemek kanalıma abone olmayı unutma. Lütfen yemek için videoyu sonuna kadar izle. Sen de bu lezzetten mahrum kalma.